Üstün zekalılar konusu ülkemizde ihmal edilen bir alan. Nasıl zihinsel geriliği olanlar engelli konumundaysa aslında üstün zekalılar da bir bakıma engelli durumundalar. Zihinsel geriliği olanlarla ilgili birçok kurum olmasına rağmen ne yazık ki üstün zekalılara yönelik çalışmalar yeni yeni başlıyor. Normal eğitim sistemi içerisinde bu çocuklarımız bastırılıyor, üstün özelliklerini kullanamıyorlar. Bu çocuklar kendilerini yalnız hissedip anlaşılmadıklarını düşünebiliyorlar. Elimizde bir cevher var ama biz ona taş muamelesi yapıyoruz işte. Biz Yakın Sanat olarak Üstün Zekalılar programını Denizli'de ilk uygulayan kurum özelliğini taşıyoruz. Kurumumuza gelen öğrencilere çeşitli zeka testlerini yaptıktan sonra onların hangi alanlarda güçlü, hangi alanlarda daha zayıf olduğunu belirledikten sonra yaptığımız çalışmalarla çocuktaki eksik olan alanı geliştirmeye çalışıyoruz. Zeka puanı yüz yirmi ve üzeri olan çocuklarımız için ayrı bir grup açıp onların kendi potansiyellerini kullanıp bunları geliştirebilecekleri programlarla onları desteklemeye çalışıyoruz.